İstanbul Sultangazi'de iki grup arasındaki husumet silahlı çatışmaya dönüştü. Pompalı tüfekli iş yeri baskınında iki kişi ağır yaralandı.
Aşırı derecede silah sesleri geldi. otuz beş kırka yakın el ateş ettiler. Zaten üç senedir bunlar ateş ediyor birbirine.
bir, iki, üç, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz birbirlerine uzun namlulu silahlarla mermi yağdırdılar. İki kişinin ağır yaralandığı olayda mahalle savaş alanına döndü.
Çatışma oluyor. Taksinin önüne sindim. Bidon vardı elimde beş kiloluk. Üç tane mermi attılar bana.
Husumetli iki grup arasında üç gün önce yine gerginlik yaşandı.
üç dört gün önce aşağı tarafta bu sefer çatıştılar. Zaten üç senedir bunlar ateş ediyor. Birbiriyle hasım olduğu için
Bir kişi yaralanınca karşı grup misilleme yapmaya kalkıştı.
Şüpheliler hasımlarının bulunduğu bilardo salonunun önüne geldi. Arabadan indiler ve pompalı tüfekle rastgele ateş etmeye başladılar. İş yerinde bulunanlar da onlara karşılık verince mahalle bir anda savaş alanına döndü.
kırk, elli, altmışa yakın bir ateş edildi yani.
İki kişinin ağır yaralandığı olay yerinde tam otuz dokuz kovan bulundu.
Yaşanan dehşeti bilardo salonunun camlarında görmek mümkün. İşte görüyorsunuz buradaki pencerede dört, yan taraftaki pencerede ise tam beş mermi izi var.
Mahalle sakinleri hala diken üstündeydi.
O taraf geliyor buraya ateş ediyor, bu taraf gidiyor oraya ateş ediyor. Her hafta yaşanan bir olay bu. Rutin bir şey haline geldi. Tanıdık isimler burada.
Polis saldırganların peşinde.